Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kardeşlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ali İmran suresindeyiz ve bugün Bismillah elli üçüncü ayetten altmış birinci ayete kadar gideceğiz inşallah. Rabbim dersi dinleyip dinledikleriyle amel eden kullarından bizleri eylesin. Ve diyoruz ki Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Evet. Bir önceki ayet dedik ki İsa Aleyhisselam'a iman edenler el-havariyun, İsa Aleyhisselam onlara kim Allah yolunda bana yardım edecek dediği zaman dedik ki, dediler ki nahnu ansarullah. Biz ya İsa, biz sana yardım edeceğiz. Biz sana iman ettik. Veşhed bi enne bi ennena muslimun. Şahit ol, biz Müslümanlardanız. Veşhed bi enne muslimun. Evet. Şimdi bu el-havariyun, İsa Aleyhisselam Allah yolunda yardım edenler, bu e, insanlar dedi, e, biz iman ettik dedikten sonra yine Rablarına yalvararak, yakararak, tezellül ederek dediler ki ey bizim Rabbimiz, Rabbena amennâ bima enzelte vettebe'na'r rasûle fektubnâ ma'aş-şâhidîn. Ya Rabbi, neyi indirdiysen Resulüne biz ona iman ettik. Hem Resulüne hem indirdiklerine iman ettik. Ya Rabbi, Ya Rabbi ne olur bizi o zikretmiş olduğun kimselerle beraber o şahitler sınıfına bizi yaz ey Allah'ım. Kimdir bunlar? Hani biz dedik ya Şehidallahu ennehu la ilahe illahu. Sonra vel melaike ve ulul ilmi kaimun bil kıst. Yani meleklerle, ilim ehliyle, sıddıklarla, şehitlerle, Ya Rabbi senin zikretmiş olduğun bu kimselerle beraber bizi de yaz ey Allah'ım diye yalvardılar, yakardılar. Çünkü hakkıyla Allah'a iman etmişlerdir. Nahnu ensarullah demişlerdir. Evet. وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللّٰهِ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Kafirlerin bir tuzakları varsa Yüce Allah'ın da bir tuzağı vardır. Yani burada Allah'ın tuzağı demek, yani onların tuzakları bozan demek. Onların tuzaklarını bozan demek. Çünkü İsa'yı öldürmek için plan kurdular. Ama başaramadılar. Rafa'ahullahu ileyh. Allah katına yükseltti. Ve mekeru ve mekerallah. Onların planı varsa Yüce Allah'ın da bir planı vardır. Ve hani biliyorsunuz Darun Nedve'de Ebu Cehil ve diğerleri bir karar aldıkları zaman yahu ne oluyor? Aramızda casus mu var ya? Bizim burada aldığımız kararlar hemen Muhammed biniyor.
Bugün hepiniz Lat ve Uzza'ya yemin edeceksiniz ki burada alınan kararlar evdeki eşinize dahil söylemeyeceksiniz. Tamam mı? Tamam. Geldiler işte yemin ettiler. Ebu Cehil'in buradaki aldığı olan karar bizim işte o şeyde eşimize bile söylemeyeceğiz. Ama unuttukları bir şey var. Allah onları görüyor ve biliyor. Hemen وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يَخْرُجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللّٰهُ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ Ayet nazil oldu. Ey Resulüm, şu an Darün Nedve'de kafirler sana türlü türlü planlar kuruyorlar. Seni çarmıha gelecekler veyahut da öldürecekler veyahut da sürgüne çıkacaklar, e, çekecekler. Ey Resulüm, üzülme. Onların bir planı varsa benim de bir planım. Yani onların planı bozacak olan senin Rabbindir ey Resulüm diyor. Unutuyorlar, Allah'ı unutuyorlar. İman etmiyorlardı, inkar yolunu seçiyorlardı. İşte وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللّٰهِ. İşte İsa'ya tuzak kurduklarından dolayı işte Allah Tebareke ve Teala bu tuzakları, tuzaklarını bozuyordur. Allah Subhanahu ve Teala. Ve biliyorsunuz bunlar nebileri öldürdüler. Nebiler. Zekeriya, Yahya ve diğerleri. Hani yekulu sallallahu aleyhi ve sellem eşkan nâse men katele nebiyyen ev katelehu nebiyyen. İnsanların en kötüsü, en bedbahtı, en çirkini, en kaybedeni Nebi onu öldüren veyahut da kendisini Nebi öldürendir. Demek ki bu insanlardan olmamak için hakkıyla Yüce Allah'a iman edip fektubna ma'aş-şahidin demek lazım. Ve şahit demek, yani biz bu dünyada yani sahip olmak değil, şahit olmak için geldik. İbadet etmek için geldik. Neye şahitlik edeceğiz? Yüce Allah'ın varlığına, birliğine, yarattığı olan mahlukatlara şahitlik edeceğiz. Değil mi? Bakınız, yağmur yağıyor, aynı su, aynı toprak olmasına rağmen ayrı ayrı bitkiler, ayrı ayrı meyveler, ayrı ayrı sebzeler, değil mi? Ayrı. Domates ayrı, patates ayrı. Bu ne? Bu, bu var ya bu. Bu Yüce Allah'ın kudretinin, kuvvetinin, azametinin, yüceliğinin, iradesinin ve meşiyetinin ne kadar büyük olduğunu, azim olduğunu gösteriyor. Ondan dolayı فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Nereye gidiyorsunuz Allah diyor. Nereye gidiyorsunuz? Bu gidiş nereye?
فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ. Nasıl hüküm veriyorsunuz? Nasıl bu ayetleri inkar ediyorsunuz? Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. İbret almaz mısınız? Hı? Nice kavimler geldi geçti. Nice Nemrutlar, nice Firavunlar. Neden ibret almıyor musunuz? Efela tetefekkerun, efela tubsirun, efela tu'minun. Düşünmez misiniz? Akıl etmez misiniz? Tefekkür etmez misiniz? Allah buyuruyor. Ya. Fektubna ma'aş-şahidin ve mekaru ve mekarullah vallahu hayrul makirin. Evet. Allah tuzaklarını bozmaktadır. Tıpkı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem plan kurdukları gibi nasıl tuzaklarını bozduysa her seferde bu şekilde Allah Resullerine bildiriyor ve onları koruyor ve tuzaklarını bozuyor. Tıpkı yine İsa aleyhisselamı semaya çektiği gibi, şanına, katına çektiği gibi. Evet. Ve devam ediyoruz. İz kâlallahu ya İsa ya İsa ey İsa. Bakınız. Hani bir zamanlar Allah ey İsa inni muteveffike, muhakkak ki ben ruhunu alacağım. Ve rafi'uke ileyye. Bakınız, ve seni katıma çıkartacağım. Katıma. Nereye? Allahu alem. Bilmiyoruz. Çünkü tuzak kurdular. Çarmıha asacaklardı, başaramadılar. Değil mi? وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ. Ne öldürdüler, ne çarmıha girdiler ama o benzetme oldu. Ona e, benzeyen birisini Allah Tebareke ve Teala musahhar kıldı ve onu çarmıha ettiler. Ve İsa'yı Allah Tebareke ve Teala onu kurtardı. Katına yükseltti. Vallahu hayrul makirin diyoruz ya. İşte planların, bozucuların en hayırlısı Allah'tır Tebareke ve Teala. La ilahe illallah. Muteveffike ve rafi'uke ileyye. Tamam mı? Katıma yükselteceğim. Ve mutahhiruka. Aynı zamanda seni tertemiz kılacağım. Neyden? Şirkten. Yani sana ne kadar çamur atsalar atsa, yani atsalar seni ben tertemiz edeceğim ey Resul. Çamur atsalar bile iz olmayacak. Tertemizsin. Şirkten, günahtan, tıpkı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i koruduğu gibi seni de korumuştur ey İsa. Ve mutahhiruke minellezine keferu. Bakınız, Allah'ı inkar edenlerden seni tertemiz kılacağım. Yani sana Allah'ın oğlu diyenlerden koruyacağım demek istiyor.